Hayatta kalmak sanıldığının aksine elimizdeki tek şeydir. Hayatta kalmak zamana boyun eğdirmektir. Hayatta kalmak siz farkında bile olmadan yalnızken güçlü olmanızdır. Hayatta kalmak tıpkı şu anda bu videoyu izlemeniz gibi, tıpkı evinizin içinde hayatı sorgulayan bir kolonya şişesi gibi hissetmeniz ve dünyanın sonunda olduğunuz için küfretmeniz ve zamanın hızlıca geçmesi için elinizden geleni yapmaya çalışırken çoğu zaman başarısız olmanızdır. Neden özellikle 2020 yılı? Neden onca yıl varken tam da umut dolu olduğunuz anda 2020 yılının herhangi bir durumu insanlığın tamamını, yani dolayısıyla sizi etkiliyor? Bu bir tesadüf mü yoksa bir şeyler mi oluyor? Hem de çok ilginç şeyler. Bakın, sadece 3 ay. Sadece 3 ayda yaşanmadık olay kalmadı. Hayatı sorgulayanlar bunu çok çok daha iyi anlayacaktır. O kadar zaman duruyor. Yani on binlerce yıl, 4 milyar yıl. Gerçi o 4 milyar yılda çok fazla şey oldu. İnsanlığın oluştuğu o 100 yıllarda o kadar zaman dururken, bu arada 2019 yılının o son dönemi de, Aralık ayı da buna dahil. Yani birbirine çok yakın zamanlar. O kadar zaman dururken çok garip. Yani gerçekten benim çok garibime gidiyor. Bu yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. 2020 başlar başlamaz öncelikle koronavirüs adlı o berbat, berbat ötesi virüs, insanı öksürükle kana boğan, daha sonra aşırı gelişmiş depremler, örneğin Elazığ depremi. Neden 2020 yılı başlar başlamaz bu gerçekleşti ki? Yani illaki o zamanı mı bekledi? Neden 2019'un herhangi bir zamanı dururken 2020 yılının başında koronavirüs gerçekleşti, depremler gerçekleşti? Avustralya'daki belki telafisi mümkün olmayacak, yıllar boyunca belki telafisi mümkün olmayacak o yangın gerçekleşti. Üstüne bir de çekirge istilaları çıktı.
Bakın o çekirge istilaları insanları o kadar korkuttu ki sırf Türkiye'ye gelmesin diye pek çok kişi çekirge kovucuları, bildiğiniz dezenfektan benzeri çekirge kovucuları Güneydoğu Anadolu bölgelerimizin kapılarına yerleştirmişti. Ardından bir de meteorlardan bahsettiler. Göklerden gelecek olan, dinozorları yok eden o meteor gibi devasa meteorlardan bahsediyorum. Yani elbette günümüz teknolojisinde o meteorları durduracak teknolojilerimiz mümkün. Bunlardan biri şu an uzayda dolaşan Tanrı ışınları adını verdikleri o devasa silah. Eğer bu silah var olmamış olsaydı şu anda belki binlerce, yüzlerce meteor bizim kafamızın tam orta noktasına düşecekti. Ama bakın ya, bunların haricinde size çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Simpsonlar. Daha önce hiç Simpsonları izleyen var mı aranızda? Doğru söyleyin. Çok etkili bir yapımdır kendisi, karikatür yapımıdır. Ancak her ne hikmetse Simpsonlar'da bir kehanetten bahsedilir. Her izlediğimde bir kehanet görmekteyim şahsen. Yıllar önce gördüğüm Donald Trump'ın, Amerika Başkanı Donald Trump'ın Simpsonlar'da Amerikan başkanı olduğunu betimlemeleri gibi. Pek çok örnek kendi şahsım tarafından gördüm bunları. Belki aranızda izleyenler de vardır. Neden 2020 sorusuna gelelim. Bu Simpsonlar sadece 1-2 yıl önce, hatırlar mısınız bilmiyorum. Kobe Bryant. Kobe Bryant'ın ölümü, biliyorsunuz Ocak ayında Kobe Bryant korkunç bir helikopter kazasında can verdi. Hem de kızıyla beraber. Kobe Bryant'ın ölümünü 1-2 yıl önce aynı giysiler de dahil olmak üzere, yani giysilerine kadar aynı helikopter, aynı manzara ve aynı hava, hava bile aynı. Yani öldüğü günün havası bile Simpsonlar'da gösterilenle aynı. Bunu nasıl olur da tahmin etmiş olabilirler? Donald Trump'ın başkan olmasından 4-5 yıl önce Donald Trump'ın başkan olduğunu nasıl tahmin ettiler? Üstelik Donald Trump tıpkı Simpsonlar'da gösterildiği gibi aynı yerlerden yürüdü ve aynı şekillerde hareket etti. Hareketlerine kadar nasıl tahmin ettiler? Yani bu ayrıntıları ben sizinle beraber incelemek istiyorum. Bazı profesörler ve düşünürler bu durumu derin devletlerin veya kendilerini çok iyi gizleyen bazı güçlerin planları doğrultusunda aşamalı aşamalı olarak şekillendirildiğini söylemekte. Bazı teorisyenlere göre ise Anunnaki adını alan bazı varlıkların, ki bu varlıklar büyük yönetimler de olabilir, derin devlet de olabilir, efsanelerde yazdığı gibi dünyaya yeniden geldiğini ve bir dalga yaratarak pek çok kıyamet benzeri olaylar yaşattığını ve ancak onların istediği bir zaman diliminde bütün bu belaların ortadan kalkacağını, yani onlar istediği zaman ortadan kalkacağını söylemekteler.
Pek çok teori ve söylem mevcut. Asıl gizemli olan şey bütün insanlığın bu var olduğumuz dünya gezegeninde doğmuş olmaları ve masumca sanki kafeste beslenen bir muhabbet kuşu gibi aşama aşama yaşamalarıdır. Bir muhabbet kuşunu siz şekillendirirsiniz. Ona konuşmayı bile siz öğretebilirsiniz ve sizin isteğiniz doğrultusunda sizin belirleyeceğiniz zamanlarda hareket eder ve yemek yer, hatta dışarı çıkar. Şu an insanlığın durumu da öyle. Arkadan kontrol edilen bazı güçler insanlığın neler yaşayacağını kontrol edebilirler. Şu anda koronavirüs vakasından dolayı evlerimizden çıkamamamız da buna dahildir. Yani onlar nüfusu kontrol altına almak amacıyla bunu yapıyorlar. Benim şahsi düşüncem bu. Ve bu virüsü belli başlı aşama sonrasında ortadan kendileri kaldıracaklar. Bu çağda, yani günümüzdeki bu çağda bizim hayatta olmamız bir tesadüf değildir. Kesinlikle ben bunun bir tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Bizim hayatta olmamız ve bunları yaşamamız da arka taraftaki, arka plandaki birilerinin isteğine bağlı. Kaldı ki <laughs> biraz önce belirttiğim Simpsonlar gibi bir gerçek var. Hayır, yani gerçekten merak ettiğim konu şu. Nasıl oluyor da yıllar ve aylar sonra gerçekleşecek olaylar sanki kendileri, sanki Simpsonların yapımcıları veya arkalarında olan birileri, artık her kimse planlamış gibi birebir aynı gerçek, hatta seslerine, görüntülerine, giysilerine, göz şekillerine, mimiklerine, bakın jest ve mimiklerden bahsediyorum. Bu jest ve mimiklere kadar doğru bir şekilde tahmin etmeli ve bunların gelecekte aynı oranlarda gerçekleşmesi. Bu nasıl oluyor? Siz de merak ediyor musunuz? BBC'nin Newsbeat radyo programı ekibinde konuşan dizinin yazarları bu durumun pek çok kişinin tahmin ettiğinin aksine komplo teorileriyle ilişkilendirilemeyeceğini, dizide pek çok konuda geleceğe dair tahminler yürütüldüğü için bunların gerçekleşmesi ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu söylemişlerdi. Newsbeat'e konuşan dizi yazarlarından Al Jean, bu durumu eğer yeteri kadar tahminde bulunursanız %10'u doğru çıkar diyerek açıklamıştır. Ancak görünen köy kılavuz istemez. Simpsonların yaptığı tahminlerin tamamı gerçek çıkıyor. Evet, tamamı gerçek çıkıyor. Bu tahminlere şu anki ABD Başkanı Donald Trump'ın başkan olmasının 5 yıl öncesinden tahmin edilip yayınlanması da dahildir. Kendilerini gelecek bilimci olarak tanıtan dizinin yazarlarından Stephanie Grills, komik olur, insanlar eğlenir diye yapıyoruz şeklinde konuşmuştu. Elbette 2020 yılında gerçekleşmiş kehanetler ve bunların insanlara olan getirisi, bizim şu an kendimizi karantina altına almamız ve Şehirlerdeki büyük kalabalıkların oluşturduğu yerlerin tamamen geçici olarak kapatılması da Simpsonların tahminleri arasında. Ve bunları yıllar hatta aylar önce herhangi bir programda, dizinin herhangi bir bölümünde yayınladılar ve aynı oranda yayınladıkları için aynı oranda da gerçek olarak şu anda birebir yaşıyoruz. Ve size soruyorum. Size gerçekten şunu soruyorum. Söyledikleri, yayınladıkları her şey gerçekten yaşanmasının bir tesadüf olup olmadığını siz söyleyin. Gerçekten Simpsonlar tahmin mi yürütüyor yoksa planlıyorlar mı? Diğer bir kişi ise büyük bir kehanetçi olan ve her dediği ve tahmini birebir gerçekleşen, ölüm yılı 1996 olan Baba Vanga adındaki Makedonyalı bir kahindir. Baba Vanga, Birleşik Krallık'ta yaşanan Brexit, 2004'te yaşanan tsunami, 11 Eylül saldırısı, Çernobil nükleer felaketi gibi olayları, hatta 2011 yılındaki Japonya tsunamisini bile 80'li yıllardan birebir gerçek olacak şekilde tahmin etmiş ve ettiği tahminlerde tamamen aynı ölçülerde ve zamanlarda doğru çıkmıştı. Önümüzdeki hafta bu gizemli kişilik hakkında ayrıntıların yer aldığı bir videoda çekmeyi düşüneceğim. Baba Vanga ölmeden önce onunla tanışan ve şu an 73 yaşında olan Bulgar sporcu Neşka Stefanova Roberva sosyal medya hesabından şunları paylaşmıştı. Baba Vanga, onu yıllar önce ziyaret ettiğimde bana "Neşka, korona hepimizin üzerinde olacak" demişti. Korona hepimizin üzerinde olacak. O zaman ne demek istediğini anlayamamıştım. Çünkü korona kelimesi Bulgarca'da taç anlamına geliyordu. Bunun bütün ülkenin Rusya'nın koruması altında olacağını düşünmüştüm. Ama 2020 yılına girer girmez gözlerimin içine bakarak söylediği o durumu üzülerek ve korkarak tamamen anlamış oldum. Kehanetler ve komplo teorileriyle başınızı ağrıtmayacağım. Bahsettiğim şeyler zaten kehanet ya da komplo teorileri değil. Simpsonlar ve Baba Yaga gibi iki tane gerçekten bahsediyorum sizlere. Azıcık sorgulayan, azıcık hayatı sorgulayan bütün insanların zaten görebileceği üzere tamamen geçmişten geleceğe yönelik planların insanlığa tahmin adı altında aktarılmasıdır. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani bunun başka bir izah olduğunu düşünmüyorum. Yani kim nasıl yorumlarsa yorumlasın, bir şeyi 5 yıl önceden tahmin edersin ve o tamamen giysisine, surat şekline ve mimiğine kadar, hatta zamanına kadar ve oluşan toz bulutuna kadar gerçek çıkması. Yani böyle bir durumun tahmin olma ihtimali yani nedir? Yani bunun tahmin olma gibi bir ihtimali var mıdır? 2020 yılında yaşadığımız şu felaketlerin önceden tahmin edilmiş olması mı size daha gerçekçi geliyor? Yoksa önceden planlanmış olması ve plana uygun şekilde şu anda yürütülüyor ve şu anda biz onların planına göre istemsiz bir şekilde yaşamak zorunda olduğumuz mu size daha mantıklı geliyor?
Sadece birkaç tahmini doğru çıksa ve büyük bölümü işte hayali olsa, böyle dalga geçmek amacıyla, komiklik olsun diye izlenmiş olma amacıyla büyük bir bölümü yani gerçek olmasa, birkaçı gerçekleşse sadece, o zaman yine anlayabilirdim. Yani gerçekten yine anlayabilirdim. Ancak siz de görüyorsunuz ki 2020 yılı önceden tasarlanmış bir felaket yılıdır. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu kişilerin ve kurumların bütün söylediklerinin gerçek çıkması. Bizim şu anki yaşadıklarımız. Burayı dikkatli dinleyin. Özellikle koronavirüsünün dünyanın nüfusunu kontrol altına aldıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri tarafından bir anda gizemli bir şekilde ortadan kaldırılacağı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yüzden kendisini kahraman ülke olarak adlandıracağı, yine bu Simpson ve Baba Yaga gibi tahmincilerin söylediği kehanetlerden bazıları. Artık bunların kehanet mi yoksa önceden planlanmış ve gerçek olmama ihtimalinin sıfır olduğu, yani bildiğimiz gerçekleşecek olduğu durumlardan kesin olan ve kesinleşmesi gerçekten kesin olan bilgiler arasında olduğunu söyleyebiliriz. Araştırabilirsiniz bakın. Simpsonlar böyle bir şey tahmin etti ve Simpsonlara benzeyen tahminci adı altında, bakın tahminci adı altında birileri tarafından seçilip de insanlığa tahminci adı altında duyuru yapmaları olası sebeplerin en önünde yer alıyor. Evet, bütün bunların gerçek olup olmadığına siz karar verin. Ancak karar verirken mutlaka derinden sorgulayın. Bazı insanlar gibi şu an içinde yaşıyor ve kendi gözleriyle görüyor olmalarına rağmen yok öyle bir şey şeklinde kestirip atmayın. Beyin hücreleriniz için en azından sorgulamayı deneyin. Videonun sonuna gelmeden önce evimin içinde neredeyse hapis hayatı yaşarken bu Vulter Arşivi kanalını güzel videolarla donatmayı düşünüyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi bir sonraki videomun konusu Baba Vanga olacaktır. Koronavirüsünden nasıl korunmanız gerektiğini artık anlatmama ya da söylememe ya da diğer YouTuber'ların ve diğer bilim adamlarının anlatmasına ve söylemesine gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yeterince uzun uzun bunu anlattılar ve gösterdiler. Hala da göstermeye devam ediyorlar. Ancak koronavirüs